You're here with me for the moment, but I know you're going back. You have a brown leather suitcase. You didn't bother to unpack. I've been tying my shoes together. Then I've been trying to walk away. I was a junkie all summer, but autumn's here any day now.
How much it feels like we are losing for the moment. How much it feels like we are losers on the verge of something.
The stars are directing the future, and what they're tuning into I can't say. But I want the universe to love me. I'm writing songs every day.
Akademik çalışmalarda kullanılan tüm kaynakların referans gösterileceğine.
Akademik çalışmalarda kullanılan tüm kaynakların referans gösterileceğine.
Onur sözü veririm.
There's a girl singing into a hairbrush. There's a mob boss in every man. I wish I could sing tra-la-la the way Paolo Conte.
Yaz kızım de. Yaz kızım de.
Yaz kızım Taha'nın. Bunu paylaşacaksın ama değil mi? Araştırılmış sadece 8 günlük ekmek yiyebilir.
Ben Yiğit bizde
Günde bir öğün 8 günlük beklemiş ekmek.
Right.
How much it feels like we are losing for the moment. How much it feels like we are losers on the verge of something.
Ben yine hasta Orası kaldırıp oradan aynen. Diğer taraf.
Yeter artık. Yeter artık.
Sena'nın doğum günü.
İçeriden.
Almıyorum. Üflüyormuş gibi yap. <laughs> Evet, üflüyormuş gibi yap.
Güzel.
Yanmadı da.
Rüzgar var. Ay.
Abi <laughs> öyle bir alan oluşturduk. Ne olur yani ya.
Ay boş ver, boş ver.
Yok. Ah.
Boş ver.
Oh.
Demek olmaması gerekiyor.
Evet, demek ki yakmamamız gerekiyor.
Evet, ya, yoksa biz yanarmış.
Tam sen üflemişsin gibi yap. Dur şimdi şu kaşıkla da şunu al.
Yaşlandık.
19 musun şimdi?
Pardon.
Evet.
Vay be.
Sana büyümek istemiyor.
Sen kaçsın?
20 olacak.
Ben 3 hafta sonra 20.
Ne?
Erdem'in doğum günü 21 Kasım'daymış.
Sen 2004'lü müsün?
Aynen 21 Kasım'da.
Ben seni 2005'li biliyorum. Girl, tamam seninkini de kutluyoruz.
Bye.
Oh.
Sevgi.
Para harcadık. Kendimize lip balm aldık.
Bunu söyleme işte. Biz bence vlog kanalı açalım.
Otobüse binebilir miyiz?
Çok ciddiyim. Vlog değil de.
Otobüse binebilir miyiz?
Ya var mı cebinde para?
Hayır babacığım. Yok babacığım.
Yok babacığım. <laughs> O zaman eşek gibi.
Yok babacığım.
<laughs> Ben çok gülerdim bize yani.
Yanayım yanayım ateşlerde.
Ben bize çok gülerdim. Ben bizi izlesem gelip sana gösteririm, sonra birlikte gülersem yeterli. Sen gülersen de yeter. Bu arada bu videoyu şu an senin telefonunda kaydediyor.
Biliyorum, I know.
<laughs>
Aa benim telefonum görüyor ama bizi. Aa, ama seni görmedi galiba.
Evet. Evet öyle ayarladım. Ama kameran orada nasıl görmüyor? Neyse. Çok yakın.
<laughs> Şimdi şöyle duruyor.
Mahcubiyetten.
Garsoniyetten.
How I love being a woman. Bye.
2 saat talking shit. Bye deyip sonra poz kesiyor.
Bye dediğim yer normal kalsın ondan sonra.
On the verge of something
Buranın.
You're here with me for the moment, but I know you're going back. You have a brown leather suitcase you didn't bother to unpack. I've been dying together. Then I've been trying to walk away. I was a junkie all summer.